Ve bir ördek tek başına yüzüyor. Denizin keyfini çıkarıyor. Çok balık var. Oynaşıyorlar aslında. <clears throat> İşte. Geçen gün koyunlar buradan geçti. Ama tabii ben cesaret edemiyorum. Bilmek lazım. Nevzat abi de arkasından geçti. Karşıda da balıkçılar. Koyunların geçit bölgesi. Ördek kardeş bu tarafa gel. Şu anda Gülbahçe Roma Hamamı'nın çevresindeyiz. Ve koyunların geçtiği geçit yolundayız. Ama ve lakin biz dibini göremediğimiz için cesaret edemiyoruz. Aşağıdan geçeceğiz. Ördek de nazlandı. Nazlı nazlı yüzen alabaşlı ördeğimiz. Ne yapsın, o da rızkını arıyor.